Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaş, bir tane arkadaşım bunu oynamamı istedi. Ben de oynuyorum. Biraz öncekini çektim ama e, kesinti oldu. O yüzden silmek zorunda kaldım, kusura bakmayın. Şimdi onlar böyle yaparken biz de böyle bakalım etrafa işte. Böyle. Tamamlayamadık ama. Angela beni çağırıyor. Biraz e, şarkı söylemek istiyormuş. Tabii ki de söyleyelim. Ama tabii ki de ben söylemeyeceğim.
Do bari do yo. Do bari do. Do bari do yo.
Do bari doya diye şarkı mı söylenir ya?
Bari do yo.
Bu kumla oynasın. Kumla oynayalım. Oyuna girdik. Evet. Böyle arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunlar varsa e, bebeksi de olur. Şey de olur, normalde olur, fark etmez. Bir tane kaldı. Evet. Vazgeçtim. Oynamayacağım. Otobüsle gidiyoruz. Bakalım nereye gideceğiz? Futbola gidelim. Futbol severim. Fenerbahçeliyim. Siz hangi takımlısınız? Yorum açıksa yorumlara yazın. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, şöyle döndürelim. Mor seçeceğim. Mor aşkı nedir? Şunu seçeyim. Çok kötü. Pota. Tamam dedik.
Şimdi oyun oynayalım. Oyun ne oynasak? Bunu oynayalım. Ya da vazgeçtim, bunu oynamayalım. <laughs> Biraz kararsız bir insanım. Biraz. Bu mavili benim arkadaşlar. Bu oyunu bence oynamışsınızdır küçükken. Çok sevdim. Yani ben oynardım. Hala da oynuyorum. Çünkü canım istiyor. Evet arkadaşlar. E, şimdi oynuyorum. Evet, sıra bende. Yükseğe geçti. Bir şey olmaz. Hastayım, kusura bakmayın. Bir dakika. Ben de yükseğe çıktım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ses gelebilir. Dışarıdayım. Ee, o kazandı dur, gibi duruyor. İnşallah bir şey olmaz. Kedi geldi yanıma. Çok tatlı. Keşke gösterebilsem. Aşkım ya. Hem de benim dışarıda beslediğim kedi. Ya öf, şunun şeyine sinir oluyorum. E, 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 e diyor ya. Oyunun e, e diyecek. Demedi. Dur kedi dur, telefona gelme. Dur. Allah. Kucağıma çıktı. Dur, telefona gitme. Dur, video çekelim ayol. Evet. Ve ben kazandım. Bu kadardı. Bay bay videom. Ee, başka şeyde görüşürüz yani. İstediğiniz oyunları oynamamı istediğiniz şey yazabilirsiniz yorumlara. Görüşürüz.